Vajinanızın dar olup olmadığını nasıl anlarsınız? Şimdi son zamanlarda biz vajina genişlemesi varsa işte bazı alternatif tedavi metotları, bazen de ameliyatlar size öneriyoruz. Peki siz dar olduğunu nasıl anlarsınız? Esasında vajinayı böyle cetvelle ya da işte bir ölçüm cihazıyla ölçmek çok mümkün değil. Dar olduğunu en başta şöyle anlarsınız. Cinsel ilişki sırasında penisi hissediyorsanız, penetrasyon esnasında zevk alıyorsanız, böyle istenmeyen gaz sesi gibi sesler de çıkmıyorsa aslında vajinanızın dar olduğunu söyleyebiliriz. Bir tek cihaz var, bu Kegel ölçüm cihazı. Onunla vajinanın uzunluğu, derinliği, genişliği, kas gücü yapısı kontrol edilerek aslında fizyolojik olarak sağlıklı bir vajinaya sahip misiniz, değil misiniz? Size bir yön verici olabilir. Ama diyelim ki bir jinekoloğa gittiniz ve bu söylediğim şeyleri yaşıyorsunuz. Yani cinsellikten eskisi gibi keyif alamadığınızı söylüyorsunuz. Bazı pozisyonlarda gaz sesi geldiğinizi söylüyorsunuz. Ya da sizde bu sorunlar yok ama partneriniz eskisi gibi olmadığını, bir problem olduğunu söylüyor. Bunu bu alanda çalışan özellikle deneyimli bir jinekoloğa başvurduğunuz zaman sizin de bu yönlendirmelerinizde hekiminiz vajinada bir genişleme var mı, işte beraberinde esneme var mı, gevşeme var mı, idrar kesesi ya da bağırsak fıtıklaşması var mı diye sizi yönlendirecektir. Vajinanın sıkılığı tabii ki her kadının arzu ettiği bir durum. Vajinanızın sıkılığını bozan sebepler neler? Ya da bunlara nelere dikkat etmelisiniz de vajinanız genişlemesin? Birincisi sık sık ve üst üste yapılan doğumlar, zor doğumlar, iri bebek doğum öyküleri, hızlı kilo almalar, kilo vermeler, sağlıksız diyetler, bazen de kişideki kolajen yapısındaki bozukluklar bu vajina genişlemesinin daha hızlı olmasına sebep olabiliyor. Yapacağınız basit önlemlerle vajina genişlemesinin önüne geçebiliyorsunuz. Nedir? İşte pelvik taban egzersizleri, Kegel egzersizleri yaparak vajinanızı eski tonusuna kavuşturabiliyorsunuz. Hep vajina genişlemesinden bahsediyoruz. Vajina uzunluğundan hiç bahsetmiyoruz. Esasında vajina uzunluğu menopozda da aynı, ergenlikte de aynı, yetişkinlik döneminde de kadının vajina uzunluğu aynı. Yeterli bir vajina uzunluğu genellikle ortalama 9 ile 12 santim olarak ölçülmüş. Ama tabii bu skala nasıl ki yüzümüz farklı, ellerimiz farklı, gözlerimiz farklı. Kadından kadına da vajinanın uzunluğu ve genişliği farklılık arz edebiliyor. 7,5 ile 17 santim arasında ölçümler bulunmuş. Şimdi penisin uzunluğunu düşündüğümüz zaman da penis de ortalama 13 santim uzunluğunda, Türk toplumu ortalaması olarak söylüyorum ben bunu. Bu uzunluktaki bir penis uzunluğu kadını servikse dokunarak servikal orgazma, daha da derin penetrasyonda orgazma ulaştırabilecek uzunlukta.
Bunun altındaki ölçümlerde eğer ki yeterli bir vajina uzunluğu yoksa o zaman yine cinsel hazda olumsuz etkilenme olabiliyor. Bu tür durumlarda neler yapılabiliyor? Onunla ilgili alternatif seks teknikleri, seks oyuncakları kullanılabiliyor. Vajinanın uzunluğunu kastetmişken burada maket üzerinde göstermek istiyorum. Şurası rahim boynu. Şurası vajina girişi. Rahim boynunun tam orta hattından vajina girişinden yapılan uzunluk ortalama 9 ile 12 santim kadınlarda. Bu posterior fornix dediğimiz vajinanın arka duvarı serviksten ortalama 3 santim daha uzunlukta. Derin penetrasyonda işte bu noktaya ulaşılıyor ve rahim boynuna ulaşılıyor. Kadın daha derin penetrasyonla orgazm yaşayabiliyor. Ancak unutulmamalı ki bazı kadınlar bu derin penetrasyondaki orgazmı ağrı acı olarak tarifleyebiliyorlar. Bu konuda deneyimli ve eğitimli olmayınca da gerçekleşen pozisyonlarda ilişkiden kaçınabiliyorlar. Partnerleriniz bu konuda zaten sizi yönlendirir, uyarır. Peki dar olduğunu nasıl anlarsınız? Yani benim vajinam normalden daha dar. İşte o zaman cinsel ilişki sırasında ağrı duyarsınız, acı duyarsınız, ilişkide kasılma gibi problemler yaşarsınız. Jinekolojik muayenede hekiminiz sizi muayene etmekte güçlük çeker, en küçük boy spekülümü kullanmakta bile. Fakat bunların hepsi aslında zamanla genişleyip esneyebilecek yapılardır. Yani bir kas tabakası ve bağ dokusundan oluştuğu için siz cinsel ilişki sırasında ön sevişmeye gereken ehemmiyeti gösterirseniz o zaman vajinal ıslanma ve kayganlık artacak, perine kasları gevşeyecek, vajina genişleyecek ve ilişki sırasında ağrı hissetmeyeceksiniz. Yani bu her zaman vajina darlığı anlamına gelmiyor. Yine hekiminiz de bu konuda işte kayganlaştırıcı kullanarak, uygun spekülüm kullanarak size vajinal muayenenizi yapabilir. Böyle darlık durumlarında biz vajinal dilatatörlerle, uygun aplikatörlerle, belirli periyotlarla vajina içine uygulama yaparak ve bu dilatatörler sizinle beraber oluyor. Özellikle cinsiyet değiştirme ameliyatlarında bu dilatatörler olmazsa olmazlardan. Buşon adı da veriliyor. O zaman gerekli vajinal genişleme sağlanabilir. Vajina duvarı bağ dokusundan oluşan, kas tabakasından oluşan bir duvar. Burada bir kemik yapı yok. Ekstradan yapılacak bir şey yok. Burada vajina daraltma cerrahilerinde de aslında doku çıkarılmasının temel mantığı biraz dokuyu daraltmakla beraber eğer bağ doku planlarında burada göstereceğim gibi idrar kesesinin ve bağırsakların olduğu yerlerde bağ dokularında kopmalar, fıtıklaşmalar varsa bu tamirat yapılmadan yapılan bir vajina daraltma ameliyatında kumaşı kesip çıkarmaktan bir öteye geçmez. Bir süre sonra bir yıla, 2 yıla kalmadan vajina yeniden genişler. İşte hani kumaş daraltılır, yeniden potluk yapar hesabı yeniden kendini bırakır. Onun için de bu tarz cerrahileri olacağınız zaman bu alanda çalışan ürojinekoloji hekimi olan bir hekimden mutlaka destek alın. Bir de sadece vajina girişini daraltma değil, tüm kanal boyunca vajinayı doğruca daraltmak doğru olan yöntemdir. Kısacası sevgili kadınlar, vajinam dar mı geniş mi nasıl anlarım sorusunun cevabı elinize bir cetvel alıp ölçmekten geçmiyor. Bunu cinsel eylem sırasında penisi vajinada hissetmenizle, vajinal orgazma ulaşmanızla, gaz sesi, özellikle cinsel ilişki sırasında gaz sesi çıkmamasıyla, partnerinizin de vajinanın sıkı olduğunu ve zevk alabildiğini görmenizle aslında tanı koyabiliriz. Yani bunlar varsa sizin genişlemeniz yoktur diyebiliriz. Peki sıkı kalsın diye ne yapabilirsiniz? Kegel egzersizleri, aralıklı vajinal lazer uygulamalarıyla kolajen dokunun desteklenmesi sizin için yararlı olacaktır. Keyifle kalın. Görüşmek dileğiyle.